Merhaba sevgili Aslan Burçları, yükselen ve Ay Burcu Aslan olan arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ocak ayının ilk haftası için enerjilerinize şöyle bir bakıyor olacağım. Öncelikle bir karıştırmak ve destenin altındaki baskın gelecek olan enerjiyi görmek istiyorum. Evet, çok iyi ya. Destenin altında güneş kartımız var arkadaşlar. Özellikle Ocak ayının ilk haftasında çok çok güzel gelişmeler meydana gelebilir gibi gözüküyor. Hayatınızın belki de en mutlu anlarından birini yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor. Güzel, sanki böyle nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Popülerliğiniz artabilir. İnsanların gözündeki ki aslan için de bu çok güzel ve çok önemli bir şeydir biliyorsunuz arkadaşlar. Belki de bir başarınızı, bir sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla kutlamak için bir takım vesileler gündeme gelebilir, bir takım kutlamalar olabilir. Göz önünde olacağınız, beğenileceğiniz, yıldızınızın parlayacağı ya da çok çok güzel mutlu gelişmelerin olduğu her anlamda bir güneş enerjisini çok fazlasıyla hissettiğin Allah bir hafta olacak gibi gözüküyor. Özellikle bakın yonca kartımızla da birlikte şans açısından da çok kuvvetli olacak enerjiler alacaksınız sevgili aslan burçları. Şimdi arkadaşlar baskın enerjiye destenin altına baktıktan sonra şu desteden 5 tane kart seçmek istiyorum. Evet. Şöyle en alttan başlayalım. Nereye koyayım? Bunları da buraya koyayım. Burada şey var arkadaşlar. Zor da olsa sanki sizi hayal kırıklığına uğratan bir şeyler olmuş. Ya da şöyle söyleyeyim, daha henüz bu enerjiye girmediyseniz de belki önümüzdeki günlerde girebilirsiniz. Maddi bir kayıpla ilgili olabilir bu. Ya da şöyle söyleyebilirim, beklenmedik bir para kaybı, beklenmedik bir iş kaybı ya da beklentilerinizin tam olarak karşılanmaması gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ve bu konuyla ilgili son sürat bir şekilde, korkusuz bir şekilde ilerlemeniz var. Yani evet, ortada bir hayal kırıklığı var ama siz diyorsunuz ki ben bir aslan burcuyum, hayırdır? Ben hedeflerime ulaşırım, ben bunun üstesinden de gelirim, ben bununla ilgili ayağa da çok güzel bir şekilde kalkarım, hedeflerim var benim ve ben bu hedeflerime ulaşırım. Bu neymiş böyle? Bu bana layık değil dediğiniz bir enerji. İş mi kaybettiniz? Başka bir iş bulabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Parayı bir yerden bir şekilde bulabilirsiniz.
Öyle bir enerji sanki arkadaşlar. Evet, bir hayal kırıklığı var ama bu hayal kırıklığını kendi zaten Aslan Burcu'na da yakışır bir şekilde kendi gücünüzle birlikte ateş enerjiniz ve eğer bu bir savaş meydanıysa ben burada bu savaşı kazanırım enerjisiyle birlikte çok çok güzel bir istediğinizi elde edeceğiniz bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Kupa onlusu kartıyla beraber çok güzel duygusal bir tatmin, özellikle ailenizi de ilgilendiriyorsa bu konu, ailenin örnek veriyorum ekonomik durumunu ilgilendiriyordur, refahını ilgilendiriyordur. Hele hele bir de bunu ilgilendiriyorsa da bununla ilgili de bir panter gibi olaya anında müdahale edeceğiniz ve hedeflerinize ulaşacağınız bir sürece doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bir kayıp ama sonrasında çok güzel bir sanki toparlama var arkadaşlar. Gerçekten şanslı bir sürece giriyor gibi gözüküyorsunuz. Ve ateş çıktı bakın. Siz de bir ateş grubusunuz. Ateş, ateş. Çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi burada sevgili aslan burçları, burada bir mücadeleniz var. Ya rakiplerinizi yenmeye çalışıyorsunuz bir konuyla ilgili ya da birilerine karşı sınırlarınızı korumaya çalışıyorsunuz. Hakkınızı müdafaa etmeye çalışıyorsunuz. Fikrinizi savunuyorsunuz çatır çatır. Ve diyorsunuz ki burada ben seçilmeliyim ya. Bu işi ben almalıyım. Benim sözüm dinlenmeli. Benim fikirlerimi patron benimsemeli. Beni kabul etmeli. Beni terfi ettirmeli. Hadi olsun artık. Bu sadece bir örnek tabii ki. Dediğiniz bir şey gibi sanki arkadaşlar. Ve bakın bu diyor ki ateş alev kartı arkadaşlar. Yanında eğer şeytani bir kart varsa onu nötralize eder diyor ki çok güzel bir değnek üçlüsü kartımız var. Olumlu kartları da daha çok arttırır ve aynı zamanda da iyi şansı ve talihi bize anlatır. Şu mücadelesini ettiğiniz ve gözünüzün kulağınızın yollarda gelecekle ilgili beklentileriniz olan durum neyse bakın onunla ilgili zafer dolu yepyeni bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Şansınız bol, talih enerjileri sizden yana ama bununla beraber siz de mücadelenizi vermiyor değilsiniz sevgili aslanlar ama bazen biliyorsunuz hayatın kaderini de bir şekilde desteklemesi lazım. Bazen biz çırpınırız çırpınırız olmaz. O sırada yıldızlar denk gelmemiştir. Ama burada aynı zamanda sanki destekleyici enerjiler de senin şu zafer dolu bir başlangıcı yapabilmeni sağlayacak gelecekle ilgili beklentilerin konusunda sevgili aslanlar. 8 sayısı önemli olabilir arkadaşlar.
Şimdi burada tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili de olabilmekle birlikte biraz bir karar konusunda kafanız karışık gibi arkadaşlar. Sanki bu birden fazla karşınıza fırsat da çıkabilir kiminiz için ama burada biri sanki size bir şey söylüyor, bir teklifle geliyor, bir şey söylüyor. Bak atıyorum sadece bir örnek. Aslan Burcu, burada böyle bir fırsat var. Değerlendirmek ister misin? Ha, bilemedim ya, çok cazip geliyor ama bununla ilgili sanki bir cevap arayışı kendi iç dünyanızda. Bir anahtar. Ne yapmalıyım? Ya da parayı kazanmanın değişik yolları. Ne yapmalıyım? Nasıl para kazanabilirim? Nasıl gelirimi çoğaltabilirim ile ilgili arkadaşlar. Ve burada birazcık düşünmeye ihtiyacınız olabilir. Şu anahtarı bulana kadar. Bu düşünme süreci size bu anahtarı bulduracak gibi. İşte kasayı açan anahtar nedir? Değil mi? Sadece bir örnek. Hangi iş bana daha çok para kazandırır? Paramı nereye yatırmalıyım? Gibi bir konu. Nasıl büyüyebilirim? Nasıl ayaklarım üzerinde durabilirim? Kendi işim varsa kendi işimi nasıl koruyabilirim? Bununla ilgili aradığınız bir takım cevaplar var gibi gözüküyor. Ve bu biraz sanki gerçekçi bir düşünme yapısı özellikle size belli bir takım cevapları getirecek gibi. 4 ve 4, 4 sayısı önemli. Sanki duygusal bakış açıları ya da hayalperest bir bakış açısındansa mantıklı düşünmek size bir anahtar verecek gibi sevgili aslanlar. Ve siz ne yapmanız gerektiğinin cevabını bulacak ve sanki kilitli kapıları açacak gibisiniz. Ama biraz düşünmek lazım, evet. Bir kılıç dörtlüsü var orada. Sizi bir sıkıntıdan kurtaracak bir haber geliyor. Bir mektup. Tabii mektup burada bir metafor. Biri size yardım eli uzatıyor sevgili aslanlar. İşin içinden çıkılmaz hissettiğiniz bir konuyla ilgili sabredin. O yardım, hani o yettim, yettim, yetiştim diyen enerji geliyor sanki. Size biri el uzatacak. Cesaret verecek, maddi ya da manevi destek verecek, paylaşacak. Böyle bir şey. Size belki bir çözüm sunacak. Paraya mı sıkıştınız? Para yardım edebilir. Fikre mi sıkıştınız? Fikir olarak size gelebilir. Ama öyle bir şey ki bu gelen mektup. Çok çok güzel, bakın. Ne diyor mektup kartında arkadaşlar?
İyi dalgalanmalar diye çevirebiliriz buna. İyi hani olaylar silsilesi diyebiliriz arkadaşlar. Çok güzel ya. Beklenmedik bir destekle karşılaşacaksınız. Zaten bakın hepsinin ortasında da bir tılsım altılısı var. Paylaşan, dağıtan. Görüyor musunuz? Size şundan kurtaracak sanki şey geliyor. Şuradaki tılsımı şu elindeki hediyelerden biri olarak görebilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Yine ani beklenmedik bir takım olaylar olabilir, gelişmeler olabilir. Şimdi burada tabii ki yalan yok sevgili aslan burçları. Birinden hiç beklemediğiniz şekilde kalbinizi kıracak ya bir tavırla karşılaşabilirsiniz ya da zaten belki de çoktan karşılaştınız ya da hala etkisini de hissediyor olabilirsiniz. Ocağın ilk haftası tabii ki öyle bir enerji de olabilir. Ya da illa bir kişiyle ilgili olmak zorunda değil. Bir olay istediğiniz gibi gitmemiştir. Bir yerde haksızlığa uğramışsınızdır. Onun gibi bir şey, bir kalp kırıklığı var. Fakat bununla ilgili adalet yerini buluyor bakın. Ve burada siz bu şeyden olabilecek en az yarayı alarak ilerliyorsunuz. Ya da yara almışsanız zaten adaletin sizden yana döndüğü, hakkınızın teslim edildiği, enerjilerin size yönelmeye başladığı ve iyileşme sürecini çok güzel bir şekilde tamamladığınız, o durumu atlattığınız bir sürece doğru gidiyorsunuz sanki ocağın ilk haftasında arkadaşlar. Ya dediğim gibi zaten çoktan kalbiniz kırılmış ama adalet yerini buluyor. Özellikle size hata yapanlar karşılıklarını bulabilirler. Ya da hayır böyle bir şey daha henüz yaşamadım diyorsanız ufak çaplı bir şey yaşayabilirsiniz ama bundan olabilecek en az yarayla sanki kurtulacak gibisiniz. Çünkü hayatta kalandır, survivor'dır değnek dokuzu kartı. Bir şekilde bununla çok iyi bir şekilde baş edeceksiniz sevgili aslanlar. Diğer destemizden de seçelim. Şimdi ocağın ilk haftası belli bir takım korkularınızla yüzleşmek durumunda kaldığınız bir süreç olabilir arkadaşlar. Ve belli bir takım korkularınız sizi kapasitenizi aslında daha aşağısında olmanıza sebep oluyor olabilir. Ve bunlarla bir yüzleşme. Neden korkuyorsunuz? Bunun sağlıklı bir altyapısı var mı? Ve bunun ya ne kadar saçma, bunun üstüne gitmeliyim, bunu yenmeliyim diye böyle bir yüzleşme ve bunu yenmeye çalışmak ve bununla ilgili önemli gelişmeler kat etme yolunda açıkçası verimli bir hafta olabilir gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Zaten bunu yapmazsanız birçok başarabileceğiniz şeyin önüne geçecek. Ama sizin bunu başaracağınızı zaten inanıyorum. Gereksiz yersiz korkular. Çok iyi. Ve bakın ne diyor? Zor bir döngü sona eriyor diyor arkadaşlar. Dolunay Oğlak'ta kartı ile birlikte. Zaten yeteri kadar çekmişsin. Zaten nerede o bir yerde de kılıç sekizlisi vardı. Bir yardım eli uzanıyor demiştim hatırlarsan bakın. Her halükarda bu kartlardan hangisiyle ilgili olursa olsun belki hiçbiriyle alakalı değil ama hayatındaki bakın zorluğu, mücadele ettiğin, dayanma gücünü belki de birçok kez test eden bir süreç ocağın ilk haftası bitecek ve bu bir iyileşmeye girecek diyor sevgili aslan burçları. Son bir kart daha alalım arkadaşlar. Çok güzel ya. İlk hafta zaten şans güneş kartıyla açmıştık sizin açılımı. Ve bakın diyor ki imkansıza inanın. Olmaz dediğiniz, ihtimal vermediğiniz, çoktan o tren belki de kaçtı dediğiniz, o bana bakmaz, o beni işe almaz, şu işten bir cacık çıkmaz dediğiniz konularla ilgili çok çok belki de yani kendinize bile nasıl söyleyeyim arkadaşlar, kimsenin inanmayacağı şekilde öyle söyleyeyim, sizin de belki de inancını kaybettiğiniz şekilde onları terse çevirecek ve çürütecek enerjiler geliyor gibi. İmkansız, imkan dahilinde olabilir ocağın ilk haftasında sevgili arkadaşlar. Tabii ki biz bunları zaman kavramı ile birlikte açıyoruz, o niyetle açıyoruz ama enerjilerin belki birkaç gün vesaire tabii ki uzaması gibi bir durum söz konusu olabilir ama yakın zaman içerisinde özellikle bakın imkansız gördüğün şeylerin aslında hiç de imkansız olmadığı gerçeğiyle, güzel gerçeğiyle yüzleşeceksin. Mucizeler hayatına gelebilir gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.